Ok Meydanı'nda atölyemiz vardı bizim. Oradan bindim otobüse.
Neredesin?
İnanır mısınız? Otobüsün bütün koltukları dolu.
Dayı neredesin?
Ortada böyle.
Tabii.
Ben otobüsün arkasındayım. Otobüsün bir basamak yüksek bu. Nasılsa öyle bir otobüsler vardı. Onunki de böyle düşük.
Evet.
Ben tam tepeden görüyorum öndekileri. Bir genç kızla bir genç ya yapmadıkları pislik kalmadı otobüsün içinde. Ben de diyorum ki ya benden önce birisi müdahale etse diyorum. Adam bir şey dese ben hemen arkadayım ya, tutacağım onu. Arkasındayım adam. İnanın adamın başında duran adam utancına geri döndü. Arkasını döndü onlara. Bu taraftan tutundu. Otobüs de ayakta, belediye otobüsü.
Evet, tabii.
Allah Allah. Millet utanıyor, arkasını dönüyor da o utanmıyor. Bu niye? Ya köpek de utanmıyor, kedi de utanmıyor, eşek de utanmıyor, at da utanmıyor, inek de utanmıyor. Farkı ne bunun? Bu adamın hayvani sıfatta. Yani o da utanmadığı için onun hayvani sıfatta olduğu aşikara belli zaten. Ben de kızdım, baktım kimse bir şey demiyor. Dedim ki ben deyim bari. Dedim ki ya adam gibi otursana dedim ya. Burası yatak odası mı dedim adama. Otobüsün içi.
Evet.
Vay sana ne falan diyor ama kız ağzını tutuyor böyle. Olay karakolluğa gitse foya meydana çıkacak.
Evet. Evet.
Şimdi ben öyle der demez bakıyorum yumruğunu sıkan yanaşıyor adama. Birisi bir şey dese hepsi diyecek. Ama bir tane adam yok ki içinde çıkar. Bizim şehri sizin kaleli. Gümüşhane'nin kale.
Evet.
Geçit köyünden bir Sarı Salim vardı. Kürt Hasan'ın falan fedailiğini yapmış. Sonra da dönmüş İslam'la müşerref olmuş.
Tabii.
Habibler de bizzat ders. <coughs> Yaşlı da 70 yaşında, uzun boylu da böyle bir adam. Bundan 5-6 sene evvel, şimdi 75-80 yaşında var yani. 6-7 sene evvel bir halk otobüsüne binmiş. Ramazanmış şeyde. Halk otobüsünün mavini sigara içiyormuş. Ramazan'da. Bu İstanbul'da.
Evet.
Mecidiyeköy'de tabii, oraya gelme denmiş orada. Çağırmış bu. Bu ayna lan demiş. Ramazan der demez yapıştırmış bunu.
Hı.
Salim Baba vurur.
Ramazan der demez tokadı <laughs> yapıştırmış buna. Hiç ses etmemiş ama çocuklar. Neyse Mecidiyeköy otobüs durağına gelmişler, inmiş. Bir adam arkasından böyle vurmuş Salim Baba'ya. Amca demiş, sen ne iş yaparsın? Ben demiş seyyahım, gezerim demiş. O da sakallıymış o vuran. Vallahi demiş ben Tekirdağ müftüsüyüm ama demiş benim gibi 1000 tane adam değersin sen demiş, biliyor musun? Tokadı atınca ona. Ben demiş Tekirdağ <laughs> müftüsüyüm ama sen benim gibi 1000 tane adam değersin demiş. Bak demiş ben yıllarca kalsa ona bir tokat atamazdım diyor. Şimdi Allah mesela kötülüğü nasıl düzeldin diyor. Önce elinle, sonra dilinle, sonra buğz et. Buğz etti. Rüzgarlı havada mumuna gitmek gibi bir şey yani. Sönecek yani. Söndü sönecek, söndü sönecek. Onun için bak önce elinizle düzeltin diyor. Yani yiğit olacaksınız, korkak olmayacaksınız. Bir kötülük gördü mü müdahale edeceksiniz. Bir hata var mı? Düzeltmeye uğraşacağız. Ama şekline uygun, ama şemaline uygun bir şey söylenebilir yani. Ama bana ne ya? Benden başka adam yok mu deyince şair ne demiş? Sen gideceksin, millet gelecektir arkandan. Birisi gitsin de ben peşinden gideyim diye gözlemeyeceksin. Sen yürüyeceksin, millet arkandan gelecek.